Tamamen doğal yollarla cildinizi yenileyerek bu yılbaşı gecesi tüm bakışları üzerinize toplamanız mümkün. 3 gün içerisinde cildinizin tamamen yenileneceği Cinderella güzelliğinin detayları var sırada.
Işıldayan bir cilt için bir hızlı program, Cinderella programı.
Yılbaşında gece boyunca canlı, ışıl ışıl bir cilt ile 10 yaş daha genç görünmek mümkün. Yöntemin adı ise Cinderella güzelliği. Bu yöntemle 3 gün içerisinde bayanlar yepyeni bir görünüşe bürünüyor.
3 gün kadar etkisini sürdürüyor. Cinderella adı oradan geliyor zaten. Kaslar çalıştırılıyor. Gördüğünüz ışık uygulamasının iki çeşidi yapılıyor. Artı bir kese etkisi yan yana geldiğinde ışıltılı genç görünüm 3 gün kadar sizin işinize yarıyor.
Cinderella paketinde ilk olarak cilt derinlemesine temizleniyor. Ciltteki sıvı dengesi sağlanıyor ve cilt hücreleri yenileniyor.
Birinci günde cildin modern kese dediğimiz abrazyon işlemini yapıyoruz. Hani anneannelerimizin hamamda yaptığı.
Temizleniyor. Ciltteki sıvı dengesi sağlanıyor ve cilt hücreleri yenileniyor.
Birinci günde cildin modern kese dediğimiz abrazyon işlemini yapıyoruz. Hani anneannelerimizin hamamda yaptığı gibi cinsi şimdi daha modern aletlerle şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık 20 dakikalık bir işlemle uyguluyoruz.
Tedavi sonrasında cilt gerginleşiyor ve kırışıklıklarda gözle görülür seviyede azalma gerçekleşiyor.
İkinci bölümde, ikinci günde ise cildimizi tutan ve gerginliğini sağlayan yaklaşık 100'e yakın mini kasa ufak bir elektrik akımı veriyoruz. Bu akım bütün kasların bir çeşit spor yapmasını sağlayarak daha fit ve daha gergin olmasını sağlıyor.
3 günlük kür şeklinde uygulanan tedavinin ilk günü 1 saat, diğer 2 günü ise 25 dakikalık seanslar şeklinde uygulanıyor.
Üçüncü günün sonunda çok ışıltılı, çok gergin, tamamen yenilenmiş bir yüzle ister düğün olsun, ister yılbaşı olsun, ister önemli gün her neyse ne ise o gün pırıl pırıl gözükmek artık mümkün.
Cildimi daha gergin, daha canlı ve tabii ki daha güzel hissediyorum. Yılbaşı gecesine kesinlikle hazırım.
Yöntemin özellikle yoğun tempoda çalışan dizi oyuncuları tarafından da sıkça tercih edildiği belirtiliyor.